Coin gazetesinden herkese selamlar. Bitcoin fiyatı doksan bin doların üzerine çıkarak yatırımcıların dikkatini çekti. Ancak son halving sonrası performansı geçmiş döngülerle kıyaslandığında zayıf kaldı. Önceki yıllarda halving sürecinden sonraki yükselişlerin agresif ivmeler kazandığı bilinirken iki bin yirmi dörtte bu ivme henüz gözlemlenebilmiş değil. Piyasa uzmanları ise fiyatın artmasına rağmen bu performansın beklentileri karşılamadığını vurguluyor. Bitcoin geçmiş halving dönemlerinde dikkat çekici yükselişler sergilemişti. iki bin on ikide yüzde yedi bin, iki bin on altıda yüzde iki yüz doksan bir ve iki bin yirmide yüzde beş yüz kırk bir oranında artış yaşayan lider kripto para yatırımcısına yüksek kazançlar sağlamıştı. Ancak iki bin yirmi dörtte halvingin ardından geçen sürede benzer bir yükselişin başlamadığı görülüyor. Analistler bu durumun Bitcoin'in giderek olgunlaşan yapısına ve piyasa dinamiklerinin değişmesine bağlı olabileceğini belirtiyor. Volatilitenin azalması kripto paranın geniş kitlelerce daha çok benimsenmesini sağlayabilir. Ancak bu durum aynı zamanda spekülatif yükselişlerin de sınırlı kalmasına neden olabiliyor. Yeni yatırımcıların daha temkinli davranması ve büyük oyuncuların piyasa üzerindeki etkisinin artması fiyattaki hareketleri baskılıyor olabilir. iki bin yirmi dört halving dönemi önceki yıllara kıyasla daha sert makroekonomik rüzgarlarla karşılaştı. Ekonomik Politika Belirsizlik Endeksinin bu yılki ortalaması geçmiş döngülere göre üç katına ulaşmış durumda. Bu artış yatırım kararlarında kararsızlığa neden oluyor ve Bitcoin gibi volatil varlıklara olan ilgiyi zayıflatıyor. Özellikle A B D'de uygulamaya konulan ticaret tarifeleri ve bunun sonucunda yaşanan küresel gerginlikler piyasalarda baskıyı arttırdı. Kripto paralar her ne kadar merkeziyetsizlik vaat etse de global makroekonomik koşullardan bağımsız hareket edemiyor. Uzmanlar fiyatlardaki baskının büyük oranda dış kaynakta olduğuna dikkat çekiyor. Likidite akışındaki değişimler ve yatırımcıların risk iştahındaki dalgalanmalar da bu yavaş performansı destekliyor. Bitcoin dışındaki dijital varlıkların da benzer bir tablo çizmesi genel piyasa görünümünün halving'den bağımsız geliştiğini işaret ediyor. Öte yandan kripto dünyasında sürekli olarak yeni rakipler ortaya çıkıyor ve Solaxy de kendini hırslı bir oyuncu olarak konumlandırıyor. Solana'nın Layer iki çözümü olan Solaxy, blok zincirinin performansını arttırmak için harekete geçiyor. Solaxy katman bir ağını çıkmaza sokmak yerine işlemleri zincir dışında hallediyor. Bu da daha az trafik sıkışıklığına neden oluyor ve işlerin sorunsuz ilerlemesini sağlıyor. Solaxy sayesinde sistem daha hızlı, uygun maliyetli ve de ölçeklenebilir hale geliyor. Aynı zamanda Solaxy işlemleri Solana'nın güçlü ana ağında tamamlayarak güvenliği de garanti altına alıyor. O halde siz de Solaxy'yi merak ediyorsanız açıklamadaki linkten detayları öğrenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Bunun gibi videoların da gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.